Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir oyun oynayacağız. Ne mi oynayacağız? Car Parking Multiplayer oynayacağız. Ben videoya girmeden önce bayağı bir oynadım. Yani demeyin hile açmış gitmiş, bir sürü ara- araba almış, fulllemiş arabayı falan. Videolarına da baktım nasıl oynandığını falan filan öyle. Arabayı da biraz düzdüm. Böyle bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar kanalıma yeni gelen varsa abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri tüm açmayı unutma. Şimdi size arabalarımı göstereyim. Ben bunu almaya tek uğraştım. Hatta size göstereyim bakın. Bir sürü level yaptım. Şunu üst üste tekladım. Şu şu on iki saniyelik olan var ya, siyahlı. Onu üst üste bir sürü tekrarladım. Para kastım. Bayağı bir kastım. yüz bir ne buna verdim. iki yüze motor aldım. Bakın iki yüze motor aldım. iki yüze turbo, lastik, her şeyini taktım abi. Araba roket. Şimdi bu var. Bunu kendim aldım. Bunu yanlışlıkla aldım. Bunu öylesine düzdüm ilk başladığımda kutu, kutu toplarken. Bu da hediye kutusundan çıktı. Bu da öyle. Onların hepsini satacağım arkadaşlar. Şimdi online'a girelim. City. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi.
Size arabanın ayarlarını göstereyim. Gearbox ayarına falan hiç karışmadım. Bir dakika, şu kulaklık kutusunu koyayım hemen hızlıca. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar size arabanın ayarlarını göstereyim. Süspansiyonlar bu şekil değil. Heh, bu şekil. Süspansiyonlar bu şekil. Bu, bu hiç karışmadım. Gearbox ayarına da hiç karışmadım. Motor iki yüz, iki yüz beygirlik, dört yüz açık değil, görüyorsunuz. Ondan sonra turbo en sondaki iki yüzlük. on bine sport şey, fren. Bakın arkadaşlar, fast gearbox var yazıyor ya. Şu işte ona aldı mı şey oluyor, araba vitesini hızlı atıyor. Arkaya bir tane böyle plaka yaptım. Güzel oldu, güzel durdu. Öne de bir tane gülücük koydum. Şöyle. Çok modifiye etmedim yani.
Bunu kromdu. Kromluğu mu gitmiş, ne olmuş? Ben krom arabaları çok seviyorum. Ama böyle bir sürü renk olanları değil yani. Kromluğu gitmiş bunun galiba ya. Size şimdi krom araba, krom araba nasıl yapılır onu da göstereyim. Bunu siyah çekiyorsunuz car. Hangi renk yapacaksanız süper corları o renge çekiyorsunuz. Mesela ben sarı yapayım bu sefer de. Yok, turuncuya, kırmızı yapalım şimdi. Kırmızıya çektiniz. Öbürünü de kırmızıya çektim mi alın size krom. Bakın. Krom arkadaşlar, bakın yansıyor. Bu beyazda güzel olur diye düşünüyorum. Üf, araba on numara durdu. Ama şu jant falan onlar bunlar hiç iyi durmadı. Özellikle şu arkadaki çok parlıyor. Olmaz. Böyle kapkara. Yorumlara yazın arabaya hangi renk yapayım diye. Ben şimdi eski rengine geri çevirebilirsem. Ben eski rengine geri çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, eski rengine tam getirmiştim ya, parmağım değdi, bir dakika. Şimdi heh, tamam. Eski rengine geri getirdim. Arabam böyle. Bence çok güzel. Ben Supra'yı seviyorum arkadaşlar. Yoksa benim paramın yettiği arabalar şunlardı. Bunu alabiliyordum. Bunu, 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 bunu. Bunları alabiliyordum arkadaşlar. Param yetiyordu hepsine. Aa, buna kadar tüm hepsine param yetiyordu. Bu arabaya kadar geris, gerisindeki tüm arabalara param yetiyordu ama ben Supra'yı seviyorum. Supra güzel duruyor. Bir de hafif, daha çabuk kalkıyor. Ama arkadaşlar eğer siz yarış arabası yapacaksanız şu arabaları yapın. Nerede o? Heh. Polo ama dört yüzden yukarı gitmeyin. Polo'nuz e, basık değilse dört yüzden yukarı gitmeyin. Onu söyleyeyim. En sonuncu motor severseniz bu canavar oluyor. Bir de nerede o? Eski kasa bir tane B M W vardı. Bu mu? Yok. Nerede ya? Heh. Bir de bu arkadaşlar. Hafif, ikisi de hafif arabalar. Direkt hızlanıyor. Kalkıyor. Supra da öyle. Direkt hızlanıp kalkıyor onlar gibi. Şimdi arkadaşlar City'ye girelim.
Bir tane yer vardı, upuzundu. Neresiydi ora? Ha, gerçi desertten gidiyorduk oraya. Çölden yani. Çöle girin arkadaşlar. Sizin size hız testi yapacaksanız o yeri göstereyim. Giderim. Oradaki yollar daha uzun. üç yüz doksan bir gördük. Araba çok çabuk hızlanıyor. Ondan yarışlar için uygun. Hangi haritaydı o? Heh, burası. Highway. Otoban herhalde. Türkçesinde otoban mı? Ne öyle bir şey bilmiyorum.
Üf üf, bir son hızına bakamadık şu arabayı. Burada bakıl bakılır da bir tane yol var, orayı arıyorum ben. <clears throat> İnşallah sesimi kaydediyordur yeni uygulama.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu serinin devam etmesi için sizden beş like bekliyorum. beş. beş like bekliyorum bu serinin devam etmesi için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.